Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için baklava yufkasından bakın mükemmel lezzetli bir börek yapacağım. Çikolatalı yaptım ve kaşar peynirli yaptım. Siz isterseniz bakın şöyle göstereyim. Siz isterseniz ıspanaklı, kıymalı, sucuklu 5 dakikada yapabileceğiniz bir börek. Eminim çok ama çok beğeneceksiniz. Size garanti veriyorum. Baklava yufkasında böyle bir börek yapılıyor mu diyeceksiniz. Çok pratik ve lezzetli bir börek. Şimdi yapmaya başlayalım. Karşınıza çok pratik bir tarifle geldim. İnanın bu tarif 5 dakikada hazırlayabileceğiniz bir tarif ve çok güzel bir börek yapacağım size. 5 dakikada hazır olacak ve gelen misafirleriniz, çocuklarınız, eşinize ve dostunuza mükemmel bir lezzetle önlerine koyabileceğiniz bir börek olacak. Böreğimiz için gerekli malzemelerimiz şu şekilde: baklavalık yufkamız var, 1 adet yumurtamız, üstüne süreceğimiz tereyağımız, isterseniz siz margarin de sürebilirsiniz ve ben kaşar peyniriyle yapacağım şu şekilde. Beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Ne arzu ederseniz içine koyabilirsiniz. Kıymalı, patatesli, ne isterseniz bu böreğimizi onunla yapabilirsiniz. Ben birazını sade kaşarla ve birazını da şu şekilde bir adet yumurtayı güzelce çırpacağım. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Yarısını öyle, yarısını sade yapacağım. Eminim siz de bu şekilde yaptığınızda çok beğeneceksiniz. Şu şekilde karıştıralım kaşarlarımızı yumurtayla birlikte ve iç harcımızı hazır hale getirelim. Yufkamızın poşetini şu şekilde açalım ve 2 adet baklava yufkamızı aldıktan sonra hemen poşetiyle kaldırıp üstünü bir bezle örtüyorum. Kurumasın, biliyorsunuz baklava yufkaları çok çabuk kuruyan bir yufka. Onun için çok dikkat edelim. Ve yufkalarımızı bu şekilde açtıktan sonra ilk önce yumurtalı kaşarımızı koyalım.
Ve şu şekilde gözleme yapar gibi muska şeklinde güzelce saralım. Bütün yapmamız gereken bu. Şimdi sade kaşarla yapacağım. Ve bu şekilde kaç tane istiyorsanız böreklerimizi hazırlayacağız ve tavamızda kızartacağız. Kızım çikolatalı istedi. Çok merak ettik acaba nasıl olacak diye. Şöyle çikolatalı da yapacağım. Size de nasıl olduğunu söyleyeceğim. Birkaç tane şu şekilde çikolatalı yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Bunu da ilk kez deniyorum burada. Şöyle bol çikolata koyalım. Tam ortasına. Ve aynı şekilde saralım. Birkaç tane de çikolatalı deneyeceğim sizin için. Tavamızın altını açalım ve ısınması için bekleyelim. Ocağımızı fazla ısıtmamıza gerek yok. Çünkü biliyorsunuz baklava yufkası çabuk pişen bir yufka. Hemen şöyle dizelim böreklerimizi. Hiçbir şekilde yağlamadan biraz altını kısık ateşte, kısıktan biraz yüksek şekilde pişmelerini bekleyelim. Ve üzerlerini yağlayacağız. Size nasıl yağladığımı göstereceğim. Böreklerimizi şöyle bir tutkaç yardımıyla çevirelim. Ve üzerlerini şu şekilde Ve üstlerini yağladım. Şöyle bakın, çeviriyorum. Bu sefer de öbür taraflarını yağlayalım şu şekilde. İnanın o kadar lezzetli oluyor ki tadına doyamayacaksınız ve sürekli elinizin altında baklava yufkası bulunduracaksınız. Pratikçe hemen yapacaksınız, eminim bunda. Böyle her tarafını şöyle çevirerek yavaş yavaş pişirelim. Hiçbir şekilde sıvı yağla kızartmadığımız için de çok hafif oluyor. Bakın şöyle göstereyim. O kadar güzel görünüyor ki. Benim tavam biraz büyük, sizinki daha küçük ya da daha büyük olursa 4 tane 5 tane de birden kızartabilirsiniz. Bu kadar kızarması yeterli. Bunu biraz daha kızartacağım. Ve servis tabağıma alıyorum. Şöyle ortaya getirelim. Bunu da iyice kızarttıktan sonra şimdi öbürlerini koyacağım. Ve böyle hepsini tek tek kızartalım. Evet, böyle her tarafını güzelce tereyağıyla böyle gezdirerek yağlayalım. Bu lezzete kim hayır diyebilir gerçekten düşünüyorum. Çikolatalıları kızarır kızarmaz kızım hemen <laughs> koştu ve aldı. Size şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Gerçekten mükemmel oldu. Eminim siz de yaptığınızda çok beğeneceksiniz. Yani öyle de bir konuşuyorum ki gerçekten tadına doyamadık. Hemen kızarır kızarmaz birkaç tane yedik. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Ve bana abone olup yorum yazıp beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.